Her şeyin iyi tarafını gör. Olumlu düşün. Evrene iyi enerji gönder. Negatif olma. Bu cümleler sana da tanıdık geliyor mu? Peki ya şöyle soralım. Hiç duygusal olarak darmadağınken birinin sana ama en azından sağlıklısın dediği oldu mu? İşte bu toksik pozitifliktir. Görünürde iyi niyetlidir. Ama alt metni şudur. Acını bastır, hissetme, uyum sağla, sus. Toksik pozitiflik duygusal zorlukları geçersiz kılar. Kaygını, öfkeni, yasını, yani seni insan yapan taraflarını bastırmanı ister. Düşünsene, biri kaybını anlatıyor. Sen her şey bir sebep için olur diyorsun. İyilik mi yaptın? Hayır. Onun acısını değersizleştirdin. Çünkü bazı anlarda pozitif olmak sadece bir kaçıştır. Gerçekle yüzleşmek cesaret ister, gülümsemek değil. Bir çocuğa ağlama demek gibi. Oysa gözyaşı bir temizliktir. Acıyı yaşamak bir güçtür. Negatif duygular zayıflık değil, işarettir. Toksik, pozitif insanlar genellikle çatışmadan korkar. Birinin acısını taşıyamazlar. Çünkü kendi karanlıklarına dokunmak istemezler ve seni de ışıkta tutmaya zorlarlar. Ama unutma, zor zamanlar güçlendirir. Karanlık olmadan ışık da olmaz. Pozitif olmak istiyorsan önce dürüst ol. İyi olmalıyım yerine gerçekten ne hissediyorum diye sor kendine. Ve başkası zor zamanında geldiğinde sihirli sözlere sığınma. Yanında dur. Dinle. Bazen en büyük iyilik sadece orada olmaktır. Çünkü pozitiflik bir seçimdir. Ama toksik pozitiflik bir kaçıştır. Gerçek iyilik tüm duyguları onurlandırmaktan geçer.